Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Başak Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Bakalım Başak Burcu'nda neler var, bize nasıl mesajlar verecek? Tılsım Kralı, Asılan Adam ve Kılıç Prensi arkadaşlar. Şimdi Tılsım Kralı konfor alanından çıkamayan, ancak çok olağanüstü bir şey yaşarsa çıkabilecek biri arkadaşlar. Burada da asılan adamla askıya alınmak, beklemek, bekletilmekten bahsediliyor arkadaşlar. Hemen yanındaki Tılsım Kılıç Prensi de diyor ki çok meraklıyım. Çok merak ediyorum. Merak ettiği biri var arkadaşlar ve geçmişten biri. Tılsım Kralı merak ettiği bir durumla ilgili ince ince araştırmalar yapıyor. En az bir yıl zaman geçmiş, daha fazla da olabilir arkadaşlar. Konfor alanından çıkmayan bu Tılsım Kralı'nın merak ettiği bir kişi var adeta. Çok merak ediyorum diyor. Ortak tanıdığınız kişilerden haberler almaya çalışıyor olabilir sizinle ilgili. Sizi sosyal medyadan stokluyor olabilir. Telefondan çevrim içi misiniz değil misiniz? Bunu merak ediyor olabilir arkadaşlar. Sizi her türlü stoklayan ve sizi zamana bırakmış, askıya almış biri arkadaşlar. Bu geçmişten biri ve durumu da iyi biri, biraz daha olgun biri gibi duruyor arkadaşlar. Burada da kupa yedilisi, değnek onlusu ve kupa kralı var arkadaşlar. Kupa yedilisinde hayaller ve hayatlar var arkadaşlar. Ama hayaller ve hayatlar derken burada çok fazla sorumluluk almış. Değnek onlusunda çok sorumluluk almak, çok yorulmak var arkadaşlar ve oturduğu yerden de sevmeye devam etmiş bir kupa kralı var. Herkese bir sorumluluk alan bu kupa kralı kendisiyle ilgili hani şahsi olaylarıyla, şahsen istediği insanla ilgili ya da başka bir durumla ilgili doğru düzgün hani sorumluluk almamış ve diyor ki aldığım sorumluluklar çoktu. Ben çok sorumluluk aldım ama hayal kırıklığına uğradım diyor. Hayal kırıklığına uğradım ve buradaki kupa kralı diyor ki artık ben bu sorumluluklardan kurtulmak istiyorum. Bu sorumluluklar en az 10 tane değnek gözüktüğü için söylüyorum arkadaşlar. Bu yükünü hafifletmek, hatta bunlardan tam kurtulmak istiyor. Çünkü çok hayal kırıklığına uğradım diyor arkadaşlar. Evet. Garip bir durum yani.
Evet, İmparator kartı, tılsım onlusu ve değnek dokuzlusu arkadaşlar. Şimdi İmparator kartında inat var, kibir var, ego var, belki bir yerde yönetici ya da yanına tılsım onlusu çıktığı için söylüyorum. Biraz daha maddiyatı güçlü biri olduğu için böyle kibirli ve egolu etrafa güç gösterisi yapmayı seven biri. Ama burada ne kadar güçlü, ne kadar kibirli, ne kadar inatçı durursa dursun, burada korktuğu bir durum olmuş ve yapamadığı bir şey olmuş hayatında. Bu her şey olabilir, iş olabilir, duygusal bir durum olabilir. Bununla ilgili bir konuda biraz korkak, ürkek davranmış ve kendi alanından çıkmamış arkadaşlar. Çünkü kendini imparator olarak hissettiği yer tam da burası. Ailenin olduğu, aile maddiyatının ya da aileyle kurulu olan işin olduğu yer. Buradan çıkamamış ve buraya takılı kalmış, aslında korkmuş, ürkmüş ve sorumluluk almaktan korkmuş. Burada da kılıç şövalyesi, tılsım ası ve kupa prensi var arkadaşlar. Şimdi burada tılsım asında sağlam bir iş, sağlam bir fırsattan bahsediliyor, bir imkandan ve ilahiden uzanan bu el diyor ki bu sağlamlığı ben sana veriyorum. Ben bu imkanı sana veriyorum. Yani Yaradan diyor ki ben senin yolunu açtım. Senin istediğini sana veriyorum. Sen para mı istedin? Zenginlik mi istedin? Ne istedin? Ama burada maddiyat var. Tılsımlar parayı temsil eder. Ben onu sana veriyorum diyor arkadaşlar. Onun da yüzü bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu maddiyat, bu güç elime geçsin diyor. Kupa prensinde plan yapmak var. Adım atmadan önce plan yapmak var arkadaşlar. Birisine aşk, sevgiyle alakalı bir teklifle gitmek istiyor ve ona çok sağlam gitmek istiyor arkadaşlar. Yani hiç bende kusur bulmasın. İşte mesela evim mi olsun, benim evim var, işte güzel bir işi olsun bana bakabilsin diyorsanız evet size diyorum ki yani ben sana öyle bir geleceğim ki evimde olacak, işimde olacak. Sen bana hayır diyeme. Sen bana hayır deme diyor arkadaşlar. Ve burada da çok öfkeli arkadaşlar.
Kendine öfkeli, belki de daha önce size arkasını dönen biri bu şekilde çıkıp gelebilir arkadaşlar. Burada Kılıç Şövalyesi'nde hem böyle bir durumu anlatabileceği gibi hem de şunu anlatır. Buradaki Kupa Prensi belki de sizin karşınıza başka birinin çıktığını düşündü ve kulağına gelen bu laf ve sözle çok öfkelendi ve burada harekete geçti arkadaşlar. Bunu da anlatabilmekte. Evet arkadaşlar, Kupa Şövalyesi, Tılsım Şövalyesi ve Tılsım Üçlüsü. Şimdi ortak çalıştığınız bir yer, bir ortaklığınız da olabilir. Olmak zorunda değil arkadaşlar. Hani beraber çalıştığınız bir ortam olur, birbirinizi gördüğünüz, aynı yolda karşılaştığınız veya aynı mekanda çalıştığınız bir yerde birbirinizi tanımışsınız ve burada bayağıdır da bir tanışma olayı olmuş. Çünkü Tılsım Şövalyesi'nde uzun bir süre çalışmak var arkadaşlar. Burada bakın, burada bir de Kupa Şövalyesi çıktığı için söylüyorum. Size böyle bir aşk teklifinde gelmek isteyen iki kişi var arkadaşlar. İki tane var. Ve ikisi de aynı iş yerinde çalışıyor olabilir veya aynı iş yerine yakın. Biri yakınınızda, biri de iş yerinde çok yakın gördüğünüz iki kişi. Bu iki kişinin arasında kalacaksınız. Yani burada kısmet yağmuru var arkadaşlar. Ve bunlardan birini seçmek isteyeceksiniz. Artık siz kimi kabul ederseniz o olacak arkadaşlar. Burada da Tılsım sekizlisi, kupa onlusu ve joker kartı. Şimdi işimde gücümde çalıştım, kariyerde yaptım. Bundan sonraki hayatımda ben sadece ve sadece yuva kurmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum. Kupa onlusunu yaşamak istiyorum. Hayatıma yeniden sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum ve ben bir aile olmak istiyorum. Çünkü benim maddi olarak bir aile olabilecek, hani bir aileye bakabilecek potansiyelim var. Burada çalışan birinin Sadece yuva kurmak, aile kurmak istediği ve hayatında yepyeni bir başlangıç yapmak istediği çıkıyor. Burada peş peşe teklifler var arkadaşlar. Bakalım ne yapacaksınız ben de bilemiyorum ama kader kısmet. Bu kalbinizle dinleyin. Tabii mantıkla çalıştırın ama en çok da kalbinize bakın. Biraz da tanıyın. Aynı anda iki kişi yani. Burası biraz kafa karıştıracak ama umarım sizin için hayırlısı neyse o olsun. Buradaki de zaten kariyerini yapmış, hali vakti yerinde artık kendine güveni gelmiş, aile kurmak istiyor, yuva kurmak istiyor arkadaşlar. Hayatında yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.